Herkese selamlar Fatmacığımın evinden. Sabahtan bu yana hastane işleriyle uğraşıyoruz. Eve geldik. Annem zaten barbunya ıslatmış dünden.
Yeter mi kızım bu evde?
Yeter anne, koyma çok fazla. Barbunya ıslatmış. Yeter anne.
Yarma da kalırsa.
Yok be, yeter. Onu da hemen e, kaynatmış, pişirmiş hastaneye gitmeden. Gelince de hemen sosunu falan verdi. Sağ olsun barbunya yemeğe götüreceğim. Şöyle mis gibi olmuş. Taşırmışsın anne ocağa.
Poşet, bak poşete koyacağım kızım.
<coughs> Yok baba, poşete gerek yok.
Poşette de taş dökülür şart.
Gerek var mı? Öyle mi?
Pilav yapıyorum da.
Çok yoruldum ya arkadaşlar.
Bir bardaktan pilav fazla soruyor, bir bardaktan pilav yapıyorum. Suyu vereceğim.
Pilav bilmiyorum. Belki yaparım, belki yapmam ya, belli olmaz.
Yorum şey yapmazsın ya.
Belki aynen. Yoruldum arkadaşlar ya, saat bayağı bir epey geç oldu.
Çay içtiniz mi?
Hı?
İçeride.
Aa. Ay baba.
Hayatım pilav üstü hemen bir ye.
Babam burada.
He öyle.
Babamın yüzünü gören cennetlik.
Öyle söyleme inşallah.
Arkadaşlarım ben eve geldim, şükürler olsun. Hala ağrım var çünkü pelesirin iğnemi de vurdurdum. Ayda bir defa vurduruyorum biliyorsunuz. Şimdi burada şu şey var, bunu raporumu koyayım da. Doktorun özel raporu var. Her defasında bunu göstererek pelesirin iğne yazdırıyorum herhangi bir doktora. Onun dışında yazmıyorlar öyle. Sıkıntı oluyor. Şimdi mutfağa gideceğiz. Bir şeyler aldım, onları göstereyim size. Gitmeden makineyi çalıştırmıştım. Yıkanmış. Onu açtım. Şimdi hastanede orada kan sonuçlarını falan beklerken arkadaşlar yetmiş bir evlerin oraları gezdik biz. Orası böyle bir çarşı gibi bir bölüm var. Ee, oralarda gezdik. Hem saat dolduralım dedik hem de vakit geçsin dedik. Oradan ne aldık? Şöyle annemle birer tane eşofman takımı aldık. Evde giymeye. Şöyle göstereyim size. Benimkisi böyle turuncu gibi ama <clears throat> şey, kırmızı gibi ama kırmızı değil tam arkadaşlar. <clears throat> Turuncuya dönük böyle. Şöyle kalın değil, ince, mevsimlik. Bu şekilde üst kısmı. Alt kısmı da şöyle. Yani tam böyle şey evde giymeye yani. Şu şekilde alt kısmı da arkadaşlar. Böyle. Ama bunun altı çok aşırı büyük ya. Bu bana olmaz. Olur mu? Çok mu büyük? Giyeceğiz artık.
Arkadaşlar Gratis'te şunlar indirime girmişti, bu parfümler. altmış T L'ye düşmüştü. Bende bundan var. Bu markayı kullandım. Ee, hoş böyle çiçeksi bir kokusu vardı ama bunun kokusu çok fresh. Çok beğenerek aldım. Bir tane annem aldı, bir tane de ben aldım. Biz parfüm sipariş verdik zaten. Ee, Avon Instance mi? Evet. O çok kaliteli, iyi bir parfüm. Biraz da pahalı bir parfüm. Kasım indiriminden yakaladık. Oradan sipariş verdik. O gelecek. Bir güne, bir iki güne falan gelir. Muhtemelen yarın da gelebilir. Ama biliyorsunuz ben parfüm çok seviyorum. Bu da altmış liraya düşünce yüz yirmi liradan altmış T L'ye düşmüş. Sanırım bugünlük bir indirimde. Hiç kaçırmadım. Aldım direkt. Şöyle kutusundan çıkarayım. Seviyorum ben parfüm. Çok fresh, güzel bir kokusu var. Yemeğim var. Pilav yapmayacağım yanına. Halim yok hiç. Açamadım kız. Bu Gratis'in arkadaşlar, tavsiye edelim. Bütün renkleri var ama en güzeli mavisi. Çok fresh. Eğer hala indirimdeyse alabilirsiniz.
Ne? Şey yanımda cips, cips istiyor musun?
Tamam kızım.
Oley tamam.
Of çok... Ay yemekten sonra Çınar, bekle bekle.
Ne?
Çok fresh, çok güzel bir kokusu var arkadaşlarım. Bir yandan da böyle koparacağım.
Ben karnım çok aç.
Tamam oğlum. <clears throat> Karnın açsa yemek yiyeceksin oğlum.
Ne? Ben o zaman yemek hadi yiyeyim.
Vereceğim biraz sonra.
Ver. Ver yemek o zaman. Ko o...
Şunla. Burada barbunya yemeğim var. Şey aldım. Dün demiştim ya size. Valla birçok çeşidi vardı arkadaşlar ama bu çok kaliteliydi gerçekten. Bir de şöyle tutma yeri bile var. Şu şekilde mesela bunun içine farklı bir şey koyup da ne bileyim bir poğaçadır, börektir bir şey koyup da böyle bir pikniğe götürmelik ya da herhangi bir yere götürmelik ama ben bunu biliyorsunuz ki yeşilliklerim için aldım. E, rokalarım, maydanozlarım ve marullarım. Bence bunun boyutu on bir litre bu. Yo, on bir litre değilmiş kızım. Diğeri on bir litreydi. Ha, bu yedi litre arkadaşlar. yedi litre. Ya diğeri on bir litreydi ama arkadaşlar bu hani şuraları şeyli olanlar var ya, geçen hiç kaliteli değildi. Onun fiyatı otuz beş T L'ydi. Bunun fiyatı da kırk dört beş yüz. Şöyle kenarlardan açılıyor. Tutma yeri var dediğim gibi şu şekilde. Kapağı çok sıkı oturuyor. Tam arkası neymiş? Hobby'nin arkadaşlar. Hobby'nin ürünleri güzel oluyor. Şu şekilde kapatıyorsunuz. Bakın. Kilit yeri gerçekten çok kaliteli. kırk dört liraya bunu aldım. Onun dışında en sonda bir markete uğradım. Çınar abur cubur istedi çünkü.
Bir paket şöyle süt aldım. Çınar Coco Pops'u için sütü bitti. Üçlü cips aldım. Rimel aldım arkadaşlar. Benim rimelim Golden Rose'un bu siyah olanı. Şöyle beyaz yazılı olanı. Kirpiklerime bakabilirsiniz. Ben bunu kullanıyorum uzun uzun zamandır. En sonunda unutmadım. Güldal'ın pasta kireç çözücüsünü aldım. Çünkü çaydanlıklarımı temizleyeceğim. Susamlı çubuk kraker aldım. İki tane şöyle baharatlı peynirli çubuk kraker aldım. Üç dört tane eti puf aldım. Bir tane de şöyle muzlu süt aldım. Okula götürsün yani değişiklik olsun diye. Allah. Aldıklarım bunlardı. Yemek sıkıntım da yok. Yemeğim de mis gibi oldu. Yanına bir salata yapacağım hemen. Yeriz. Pilav falan yapmayacağım arkadaşlar. Hiç halim yok. Çok yorgun. Çok güzel oldu arkadaşlar kabım. Şöyle göstereyim. E, marullarımı ve maydanozlarımı buraya koydum. Dediğim gibi biraz marullarım çok. Şuraya birazcık malzeme çıkardım. Biraz da şuradan roka çıkaracağım. iki üç parça. Salata yapacağım çünkü yanına. Rokalarım çok olduğu için buraya koydum. Hiç sıkıştırmak istemedim buraya. Şu rokamın üstüne şöyle bir şimdi hemen kapatıyorum. Yani efsane güzelmiş arkadaşlar kap. Gerçi ooo, mümkün değil yani. Bu tarz sıkı kapanan bir kapta gerçekten mümkün değil bozulması bence. Çok iyi gerçekten. Altlarına da böyle peçete seriyorum. Hemen dolabıma kaldım. Bunda da bu şekilde yerini aldı. Rafa gayet güzel bir şekilde sığdı. Marullarım. Roka. Şuradan ıspanak al, şey ıspanak diyorum. Pırasa alacağım arkadaşlar. Salatanın içine doğramaya iki tane yeterli. Şunu da hazır kapağını açmışken şurasını havuç alacağım. Bir tane de turp alacağım. Şöyle bol salata olsun. Bu da Hobby'nin mesela. Gerçekten bu da güzel arkadaşlar. Ya Hobby'nin e, saklama kapları tavsiye ederim. Kalitesi güzel. Yemek yedikten sonra buraları toparladım arkadaşlar. Çay demleyeceğim ama kendime şöyle bir kahve yaptım. Kahvemi bir afiyetle içeyim, kendime geleyim. Günün yorgunluğunu atalım. Salonuma geldim arkadaşlarım. Sizlerle birazcık şu hastane konusunu e, konuşmak istiyorum. Çünkü sizler de merak ediyorsunuz. Ne oldu, ne bitti e, diye. Haklısınız bu durumda.
Şimdi benim bugün hastaneye gitme sebeplerimden bir tanesi, belki bu videoyu yeni izliyorsunuzdur. Daha öncekileri izlemediyseniz birazcık açıklık getirmek istiyorum. Ee, biliyorsunuz güvenlik sertifikası için e, heyet raporu almam gerekiyordu. Heyet raporu için de Eskişehir'de çok yoğunluk olduğu için e, Kütahya'ya gittik arkadaşlarım. Kütahya'da heyet raporu işlemlerimi hallettim ama daha hala henüz sonuçlanmadı. Sonuçlandığı zaman geçerlilik veya geçmemezlik e, sonucunu E-Devlet'e düşecek. Takip ediyoruz. on gün içerisinde sonuçlanacakmış. Ee, onun dışında orada kan testinde arkadaşlar tokluk şekerimin yüksek çıktığını söyledi doktor bey. Ve altı ayda bir dahiliye kontrole gitmemi söyledi. Tokluk şekerimin yüksek olduğunu söyledi. Ee, ve hani Eskişehir'e gittiğimde de herhangi bir dahiliye doktoruna tekrardan bir görünmemi istedi. Ve ben de bir an önce bu işi e, sallamamak için, e, aksatmamak için hemen dahiliyeye bir randevu aldım ve bugün Eskişehir Şehir Hastanesi'ne dahiliyeye gittik. Öncelikle bir beş altı gün içerisinde kan testi olduğum için bir ona baktılar. Sonuçlara falan baktılar. Tekrardan bir test yapıldı arkadaşlarım. E, açlık şekerime ve tokluk şekerime bakıldı. İşte tiroidlerime falan bakıldı. Allah'ıma binlerce kez şükürler olsun. Aşırı derecede tehlikeli bir yükseklik çıkmadı. Ee, yani bir şeker hapı kullanmam gerekmiyor ya da insülin kullanmam gerekmiyor. Yani yüksek e, çıkmadı arkadaşlar. Normal çıktı. Yani şu an e, sağlıklı görünüyorum. O konuda çok mutluyum.
Devam edeyim mi?
Ama efendim anneciğim.
Devam edeyim mi?
Ne için anneciğim? Ne için? Ne oğlum o? Söylesene Çınar.
Ö- ödev.
E devam et, niye söylüyorsun bana? Ah, sinir tepemde ya. Sabahtan bu yana hep hastanelerde süründüğüm için. Nerede kalmıştım? Ee, ama evet ama diyordum. Ee, çok şaşırtıcı bir durum oldu. Ben de çok şaşırdım. Annem de çok şaşırdı. Bu arada annemle birlikte gitmek zorunda kaldık. E, Yakup zaten Çınar'ı almak zorundaydı. Bizim de kan testi sonuçları falan geç çıkıyor biliyorsun. Kaçtı? Annem de ben de çok şaşırdık doktorun e, görüşüne. Doktor bey dedi ki boyun kaç? Boyumu söyledim. bir yetmiş bir dedim. Kaç kilosun dedi. yetmiş beş yetmiş altı e, civarlarındayım dedim. Kilo vermen gerekiyor dedi. Ve ben gerçekten çok şaşırdım. Tamam, yetmiş beş yetmiş altı kilo zayıf demek değil arkadaşlar. Zayıf olmuyor. Ee, ama benim boyuma göre tabii görünüm açısından zayıf duruyorum. Ama demek ki sağlık açısından zayıf değilim. Burada bunu anlıyoruz birincisi. Doktor bey bana kilo vermem gerektiğini söyledi. Sağlıklı beslenmem gerektiğini söyledi. Spor yapmam gerektiğini söyledi. Hamur işinden, şekerden, şekerli tatlılardan, efendime söyleyeyim ağır yağlı yiyeceklerden, bunlardan kesinlikle ve kesinlikle uzak durmamı söyledi.
Biz çok şaşırdık. Hatta böyle güldük falan. Dedim ki hocam dedim hani benim e, fazla kilom yok. Ben kendimi dedim hani e, zayıf görmüyor olabilirim ama fazla kilolu da görmüyorum dedim. Hani boyum da uzun olduğu için. Hatta dedim aile standartlarına göre ben dedim çok zayıfım yani. Belli dedi, hatta doktor bey de güldü. Ama dedi Çağla Hanım dedi kilo vermeniz gerekiyor. Kilo verdikten sonra da üç ay sonra tekrardan kontrole gelmeniz gerekiyor dedi. Yani çıbanın başı kiloymuş arkadaşlar. Ben ne bileyim yani kilomun iyi olduğunu düşünüyordum. Ki bunu etrafımdaki tüm insanlar da böyle söylüyor. Kilomun iyi olduğunu söylüyorlar ama demek ki sağlık açısından iyi bir kiloya, sağlıklı bir kiloya sahip değilim arkadaşlarım. O yüzden e, ha, sağlıklı beslendiğimi düşünmüyorum zaten. Onu söyleyeyim sizlere. Çünkü sağlıklı beslenmen, beslenmek denildiği zaman yani hayatınızda tatlı olmaması lazım arkadaşlar. Yani tatlı olsa bile daha basit, daha hafif şeyler olması lazım. Biz her şeyi yiyoruz şimdi. E, eğri oturalım, doğru konuşalım. Yeri geliyor baklavasını da yiyoruz. Bir de böyle gömüyoruz yani. Yemek de değil, gömüyoruz. Yeri geliyor cips de yiyorum, çikolata da yiyorum. Çikolata vazgeçilmezlerimden bir tanesi. Tatlıya çok düşkünüm. Hamur işi Eskişehir'e geldiğimizden beri iki üç kat daha fazla yiyorum. E, o yüzden sağlıklı beslenmiyorum zaten. Sağlıklı beslenmek dediğim gibi farklı bir şey yani. E, ama kilolu olduğumu da düşünmüyordum yani. Ama hatta söylediğim kişiler de şaşırıyor. Aa sana mı dedi doktor kilo ver diye falan diye şaşırıyorlar. Neyse tabii ki de e, doktorlarımıza saygımız sonsuz arkadaşlar. Ki Kütahya'daki doktor da bana demişti ki sağlıklı beslenmen gerekiyor. Hamur işinden, tatlıdan, bu tarz şeylerden uzak durman gerekiyor demişti. Ee, ama zayıfla dememişti. Bu doktor beyefendi zayıflamamı söyledi ve zayıfladıktan sonra üç ay sonra tekrardan kontrole gitmem gerektiğini söyledi. Anlayacağınız arkadaşlar benim e, şeker sonuçlarım, kan sonuçlarım, tahlil sonuçlarım bu şekildeydi. E, bundan sonra benim için yeni bir hayat başlar mı? Bilmiyorum. Şu an böyle bir şey hazır mıyım? Bilmiyorum. E, biraz fazla yediğim bir dönemdeyim. Bazen e, böyle çok fazla iş, iş, iştahımın açık olduğu ve çok ıvır zıvır tükettiğim bir döneme giriyorum ben. Aynen o dönemdeyim. E, ama elimden geldiğince dikkat etmeye çalışacağım. Elimden geldiğince sağlıklı beslenmeye dikkat edeceğim ve biraz da olsa evde spor yapmaya çalışacağım. Bakalım kilo verdikten sonra tekrardan bir üç ay sonra arkadaşlar bir kontrole gideceğim. O zaman nasıl çıkacak? O zaman ne diyecek doktor bey? Ee, sonuçlar neler olacak bilmiyorum yani.
Böyle yani merak merakınızı gidermek adına böyle bir e, açıklamak istedim sizlere de. Çok yorgunum arkadaşlar ben. Aşırı yorgunum gerçekten. Hatta bir canlı yayın açayım dedim ama e, onu da herhalde açamayacağım. Halim yok. Çünkü sabah işte bir telaşla kalktım. Koştur koştur hastaneye gittik. Hastane insanı çok fazla yoruyor. Rabbim kimseye düşürmesin. Hasta olan herkese e, inşallah Rabbim bol bol tez zamanda şifa versin. Böyle yani arkadaşlarım, durumlar bundan ibaret. Gidiyor arkadaşlar, erkenden uyuyakaldık biz oğlumla. Müzik açtık, yatağımıza yattık, bir güzel uyumuşuz. Sabah bir de ya o kadar erken yatmamıza rağmen sabah e, zor uyandık. Hemen Çınar'a bir Coco Pops verdim. O kahvaltısını yaptı, üzerini giydim, hazırlandırdım. Gidiyor şu an. Sabaha kadar çalmış. Şarjı bitmiş arkadaşlar. Bunu şarja takacağım. Hatta şuraya takabilirim ya. Şuraya takayım. Yıkadım. Kendime geldim. Dün e, arkadaşlar yorgundum. Ve ağrım vardı. Çok ağrım vardı. Ve şu an hala var. Şu anda böyle nasıl bir ağrı biliyor musunuz? Beresi çöküyor. Yani pelesirinin en ağır iğnesini vurulan bir kişi anlar anca beni. Ne kadar acıdığını. Gerçekten vurulmayan anlamaz. Şaka değil, abartmıyorum. Gerçekten şiddetli derecede ağrı yapıyor. Ee, zaten vurulurken dünya başınıza yıkılıyor. Onu söyleyeyim yani. Kalkamıyorsunuz, o sedyeden toparlayamıyorsunuz kendinizi. Annem kolumdan tuttu kaldırdı. Her defasında zaten ağlıyorum bir posta. E, vurulduktan sonra çok şiddetli acıyor arkadaşlar. Ya böyle nasıl desem size, hani böyle bir sobanın koru olur ya, o koru böyle sıcak sıcak koyarsınız ya, aynı onun gibi bir şey, abartmıyorum. Ee, bayağı bir zaten dün ağrı çektim, bacağım kasılıyordu, yürüyemiyordum. Bugün yürümemde sıkıntı yok ama ağrıyor arkadaşlar yine. Zaten her defasında aynı şeyi yaşıyorum. Bir üç gün falan ağrısı oluyor, kasılması oluyor. Şimdi de e, böyle hani sopa yersiniz de beresi çöker ya. Aynı o şekilde, çünkü sanırım birkaç saat, yani belli bir saat sonra ilaç şey yapıyor. Toparlanıyor, böyle bir toplanıyor belli bir yerde. Çok değişik bir ilaç ya arkadaşlar. Gerçekten penisilin çok ağır bir iğne. Ee, çok acıtan, çok can yakan bir iğne. Ee, şu an böyle nasıl desem size var ya, böyle beresi çökmüş gibi ağrıyor. Dün gece de çok ağrıyordu arkadaşlar. Gerçekten çok ağrıyordu. Ee, neyse geçer artık herhalde inşallah, bir güne falan geçer. Geçen ay da öyle olmuştu. Üç gün ağrımıştı. Üç gün kasmıştı bacağımı. Bu ay da öyle olacak. Vallahi neye kayırıyorum biliyor musunuz? Diğer ay, öbür ay nasıl vurulacağım ona kayırıyorum. Her ay çünkü vuruluyorum biliyorsunuz.
Vallahi sıkıntı ya arkadaşlar. Yani sıkıntı. Neyse, benim bugün e, işlerim var. Eğer yapabilirsem hem böyle bir e, vakit geçsin diye hem de evim pis. Çok pis arkadaşlar. E, böyle bir büyük süpürge açayım diyorum. Aslında şarjıyla da tutabilirim ama dediğim gibi geçen de söyledim ya, çekyat altlarını falan kıyamıyorum ya. Çizilir, kırılır, bir şey olur diye korkuyorum. Çünkü çok biraz böyle ben harıl hurul sert süpüren bir insanım. O yüzden büyüğü açayım diyorum. Büyük de bir süpürürüm. Bir sileyim, bir toz alayım, bir banyoları falan halledeyim. Yani klasik bir temizlik yapayım diyorum. Yapabilirsem şu mutfaktaki rafı falan çıkaracağım. Ama tabii siz bunları bir, bir sonraki videoda göreceksiniz. Şimdi bunda vedalaşacağım artık. Kendinize çok çok iyi bakın. Her biriniz Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.